Selam dostlar. Kuşlarımızı akşam gezintisine çıkardık diyelim. Bir hava alsın kuşlar. İnce tüy girmişler. Hiç uçurmuyorum. Alayı kontrol ettiğimde ince tüyde. Bizim Sebastian'ın yavrusu ince tüyde. Yüklenmiyorum hayvanlara. Zaten hava sıcak. Çıkardım bir hava alsınlar. Şöyle bir kanatlarını çırpsınlar. Böyle bir video açayım dedim. Dostlarla paylaşım yapayım. Kuşlarımı göstermek istedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizler için video çekiyorum. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına. Birer beğeni de atarsanız sevinirim. Ayrıca. Abone olmayı unutmuyoruz tabii ki. Bunu söylemiyorum. Çünkü herkes izliyor artık. Kuş videoları artık revaçta. Herkesin hoşuna gidiyor. Yani tüm kuşçular video izlemeyi seviyor. Ben dahil. Ben de izliyorum arkadaşlar yani. Sadece çekiyor değilim. Ben de video izliyorum. Tabii yararlı videolar, böyle boş muhabbet, sohbetler eden kişilerin videolarını değil. Şöyle arkadaşlar kuşlarımız bu şekilde. Beğeni ve yorum yaparken maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Kuşlara biliyorsunuz nazar çok değiyor. Bir tane kuşum vardı, gele gide gele gide. Yok çok güzel, yok şöyle kuş, yok böyle kuş. İnsanlar bir maşallah lan nasıl bir göz vardır arkadaş, anlamadım. Kuşun kanadı düştü ya. İyileştiremiyorum hayvanı. Karantinaya aldım. Çok güzel, çok güzel sesi var, çok güzel sesi var bu kuşun diyorlardı. Lan arkadaş kuşta ses çıkmıyor. Kanat gitti, kanadı düştü hayvanın. Salmonella tedavisi uyguladım, o kadar yok. Bayağı tedaviler uyguladım, bayağı kür yaptım. Geçmiyor. Kanat düşmesiyle ilgili veya sesin gitmesiyle, kuşun sesinin kanat sesinin gitmesiyle alakalı bir yorumunuz varsa yazın lütfen arkadaşlar. Biz de yararlanalım sizin bilgilerinizden.
Sevinirim bütün arkadaşların adına. Teşekkür de ederim yani. Bilmemek ayıp değil arkadaşlar. Öğrenmemek ayıp. Herkes birbirinden öğreneceği çok şey var. Mesela güzel kümes yapmayı benden öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu kümeslerin projelerini ben çizdim. Kesimlerini yaptırdım. Geldim montajını da ben kendim yaptım. Sizce nasıl? Güzel yapabilmiş miyim arkadaşlar? Kuşlarımız da gitti. Köşede buldular bir şeyler yiyorlar. Bu arada arkadaşlar kuşlarımıza bir veterinere gittim. Veterinere danıştım. Bu salmonella eklem ağrıları için ve ishal, E. coli gibi hastalıklar için, kanatlı hayvan hastalıkları için güçlü bir antibiyotik verdi. Baytril 2,5. Yani günde benim kuşlarım 8 tane kuş var şu anda, fazla kuşum yok. Fazla kuşa bakmayı da sevmiyorum. İyilerini ayırdım. Damızlıklarını damızlık kümesine gönderdim. İyilerini, uçumlarını, yavrularını aldım buraya. Bakıyorum. Şimdi 7-8 kuşta da diyeceğim şu, yarım litre su içiyorlar günlük. Aşağı yukarı yarım litre bitti, bitmek üzere böyle. Her sabah yarım litreye yarım siyel. Yani bir siyel değil, 0,5 siyel Baytril döküyorum, karıştırıyorum, sularına veriyorum. İnanır mısınız arkadaşlar? Üçüncü gündü bugün kakaları, ishalleri gitti. Boncuk gibi böyle kupkuru. Güzel böyle. Tertemiz olması gerektiği gibi. Sağlıklı kuşun olması gerektiği gibi kakaları çıkıyor. Sulu ishal, işte yeşil ishal gibi şeyler ortadan kalktı. Yani çok güçlü bir antibiyotik olduğu belli. Ve ben bunu biraz fazla aldım. Yani şöyle söyleyeyim, 5 kürlük. Şimdi bir kürde hallolacak gibi. Sonrasında tabii bu hastalıklar kolay geçmiyor. Bildiğiniz gibi kümesi işte bu kürden sonraki kümesi bir hürmüzde, pürmüz mü diyorlar, hürmüz mü diyorlar. Pürmüzde yakacağım ki o bakteriler ölsün arkadaşlar. Yani kuş tamam kakası iyi geliyor, temiz ama orada kakayı yaptığı yerde içindeki pisliği atarken orada yine bakteriler oluyor o yaşadığı ortamda. Oraları yani 2-3 günde bir pürmüzde yakmak gerekiyor ki ben yarın hafta sonu yarın yakacağım. Yarın yakacağım. Bakın şu kümes boş. Oraya çıkmaya çalışıyor. Yandaki kümes. Oraya bir takım kuşum gelecek. Beyazım gelecek.
Bir takım beyaz için ayırdım ben orayı. Onların yeri değil bak. Ne gör çocuk gibi yavru işte. Ne görüyor, ne gör çocuk gibi, yavru çocuk gibi. Ne görürse büyüğünden onu yapıyor. Gördüğünüz gibi. Oraya çıktı, oraya çıkıyor. İn aşağıya. İn. Hepsi oraya toplandılar arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu arkadaşlar lafım yüründü. Baytril 2,5. Kuşlarınızda E. coli, salmonella, ishal, sulu ishal, kötü kokulu dışkılar, kümesinizde koku falan olduğunda öncelikli olarak ben çok ilaç kullandım, çok baktım ama veteriner hekime danıştım. Veteriner hekim de bunu yine önerdi. Etken maddesi var. Bir enfluenza mı bir şey, bir maddesi var. Bundan öğrendim. Yeni öğrendim ben de. Bilmem ne salmon, bilmem ne işte salmo bilmem ne, bilmem ne vit. Bilmem, abi hikaye onlar. Kullanıyorum, hiçbir şeyin faydasını göremiyorum. Veteriner hekime gideceksiniz. Veteriner hekimden hayvanınızla ilgili etken maddeli ilaçlar alacaksınız. Yani bu 2-2-4 abi. Ben bunu öğrendim. Bir sürü ilaç var. Yok şu vitamin. Ben şuna da inanmıyorum. Yani hayvanda vitamin, o verdikleri ilaçlarda vitamin var. Yok multivitamin yok. Ben inanmıyorum. Yani renk bir koku veriyor. Bir acayip bir şey ya. Yani ben bilmiyorum arkadaşlar. Benim kuşlarımda o kadar kullandım ve kaliteli ilaçlar. Aldığım ilaçlar Belçika menşeli, Hollanda menşeli ilaçlar. Yani böyle Türkiye piyasasında 50 liraya bulunan ilacı ben 500 lira, 450 liraya alıyorum. O ilaçlar bile fayda etmiyor. Yani ama şu hastalıkta yani maşallah diyeyim, Allah nazardan korusun, o ilacı aldığım ilacın faydasını çok gördüm. Bundan sonra da veteriner hekimden şaşmam yani. Yok o arkadaşım şöyle önerdi, yok şu arkadaşım böyle önerdi. Ya ben bunu öneririm ama benim önerime de yani dikkate almayın arkadaşlar. Veteriner hekime gidin. Veteriner hekime sorun. O gerekli şeyleri size söyler. Biz insanlar nasıl doktora gidiyorsak hastalandığımızda, grip olduğumuzda bile doktora gidiyoruz arkadaşlar. Yani bu hayvanlar için de veteriner hekim, onlar da hekim ama hayvan. Birisi insan, birisi hayvan. Hekimleri. Lütfen hekime arkadaşlara gidin. Bu arada hekimlere övüyorum, ben hekim falan değilim. <laughs> Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben sadece hepimiz hobidaşlar olarak doğruya yönelmemiz gerekiyor. Doğru bir şekilde doğruları yapmamız gerekiyor. Bu sebepten ötürü Bunları sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Gördüğüm doğruları. Bakın Arap. Şimdi ben bu Arapları niye eşe attım? Bu ala takımı niye eşe atıyorum? Sizce arkadaşlar. Çünkü beyaz takımım geliyor. Şimdi bunların altına yumurta çekeceğim ben. Pazar günü gelir inşallah. Beyaz takımım. Bu ala takım 1. Arap takım 2. Bunların altına beyazlardan aldığım yumurtaları atacağım. Yani tabii denk gelmeyecek ama ben bunların yumurtalarını çekeceğim altlarından. Şimdi, yani yavru uçuracağım. İki takım yumurta çekip beyazlardan sonuncu, üçüncü takım yumurtayı da kendi altlarına yatıracağım. 6 tane yavrum olacak inşallah. 6 yavru da üçünü birlikte kaldırmaya çalışacağım. İnşallah yani. Hedefim bu. Yani alalardan uçurdum, Araplardan uçurdum, göklerden uçurdum. Bir de beyazların altında gelenleri uçuracağım için beyazları çoğaltacağım arkadaşlar. Kuşlarımı azalttım gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Yani güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İlaç tanıtımı yaptım. Tanıtımı demeyeyim de tavsiye. Kendi yaşadığım olayı anlattım. Dolayı bak şimdi oraya yer et. Bak görüyor musun? Bir şeyin oraya çıkması o hayvan oraya bak kalkıyor iniyor. Neyse arkadaşlar, ben yem su vereyim. Kümesi kapatayım. Zaten hava da kötü. Sıcak. Geçeyim evime ben de. Ailenize vakit ayırmayı unutmayın. Kuşlarınızla 3 saat 5 saat oyalanmayın. Ailenize vakit ayırın arkadaşlar. Son dileğim de bu olsun. Herkese hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.